Evet arkadaşlar, bugün yine değişik bir içerikle karşınızdayız. Bugün kızlar versus erkekler yumruk yapıyoruz. Şöyle beş beş iki round yapacağız. Şöyle havadar bir yere çıktık faktörünün tepesine. Burada şimdi sırayla kapışacağız. Ee, Kadiyeciğim, takımın hazır mı?
Hazır.
Hazırsa şöyle bir başlayalım kapışmaya. Yani kendi takımımı destekliyorum ama bayanlara da yani bir kazansa kazansın yani. Bayanlara el kalkmaz ama Kadiye, bu da bir oyundur, bunu da düşünüyorum.
Evet.
İlk arkadaşımızı alıyoruz şöyle ortaya. Arjantin formalı. Kadiye, sen de bir e, bakalım takımına güveniyor musun? Ne diyorsun?
Evet, güveniyorum.
Güveniyorsan gönder bir e, arkadaşımızı.
Özge. Git canım. Almadan gelme.
Evet derken şöyle Allah!
Tamam, varan bir. <laughs>
Ulan bayanlar ilk maçın ilk elini aldı. Bakalım. Hadi bakalım ikinci karşılaşma. Güveniyorum ben takımıma. Bence yaparız biz bu sporu.
Git.
Derken şöyle ortaya alıyoruz.
Sude git.
Evet.
İlhan var, Sude git.
Kaçak dövüşmeyin. Kaçak dövüşmeyin. Ortada, ortada, ortada her şey. Allah. Evet ve durum bir bir oluyor.
Gitti.
Evet.
Sude gitti.
Hemen diğer arkadaşları ortaya alalım.
Duygu git canım. Duygu sen git.
Evet izliyoruz.
Ha.
Yine bir kapışma derken şöyle vuramadı. Vuramadı.
Kız.
Evet. Durum avantajı elimize almış durumdayız şu anda.
Tuğba sen git canım.
Evet Taha, bu sefer de seni ortaya alalım. İzliyoruz. Yine çetin bir mücadele.
Hadi kız Tubiş. Helal.
Ve bayanlar durumu eşitlemeyi başardı. Taha, güvendiğim dağlara kar yağdı. Evet.
Aha A V M.
İlhan sen gel bakalım.
Nereden geldi bu bana ya? Neyse dur.
Şu, şu anda üçe üç kaldık. Hadi bakalım.
Özge git canım.
Evet izliyoruz şu anda derken ve üç iki yaptık.
Aha da Özge gitti.
Evet. Evet derken ve durum üç bire geldi.
Ee, tek kız ben mi kaldım?
Kadriyeciğim, iş sana kaldı.
Tam da adamına kaldı. Geleyim mi?
Evet seni ortaya alalım.
Ula İlhan. Bak sen eğil, ben sana kafa atayım. <laughs> Ya bu benim var ya çiğ çiğ. Dur.
iki yüz vurdum ya.
Derken büyük bir kapışma söz konusu. Evet, Kadriye alıyor ve ikiye bir kalıyoruz.
Bir dakika dur. Can basayım tamam mı? Gelmeyin üstüme.
Tamam, cambaz.
Ula gelme üstüme, can basayım. Ha, teşekkür ederim.
Evet, bakalım Kadriye de şu anda.
Ben nasıl aldım? Şansı aldım. Gerçekten şansı aldım. Yumrukta hiç iyi değilim. <laughs> Geleyim mi? Ula sen bana kitini verdin. Sana da vurasım gelmiyor.
Evet, izliyoruz. Derken evet, Marcos alıyor.
Helal ama helal. Hak ettin. Aha da Serkan sen.
Ee, şimdi ne yapacağız?
<laughs> Art.
O zaman Marcos'la biz mi kapışalım?
Kapışın bakayım.
Marcos gel, son roundu da biz yapalım bari. Evet ve
Kazanan erkekler.
kazanan erkekler oldu. İlk roundu. İkinci round bakalım nasıl olacak? Hemen ikinci rounda geçiyoruz. Hadi gücümüzü gösterelim erkekler olarak. Derken sarı üstlü ve samuray kıyafetli arkadaş. Seni ortaya alalım.
Özge sen git canım.
Hadi erkeklerin gücünü göster bakalım.
Sen çok fena vuruyorsun. Bu sefer bu işi şey yapmayayım.
Evet, ikinci roundun ilk maçındayız.
Haydi Özge.
Derken Özge'den bir kafa vuruşu. Evet, yine ilk round, ilk roundun ilk maçını bayanlar aldı. Evet, Taha seni alalım ortaya bu sefer de.
Sude.
Kadiye gönder bakalım güvendiğin bir elemanı.
Sude <laughs> sana güveniyorum. Git kız.
Taha'cığım sana da güveniyorum. Yüzümüzü kara çıkarma. Hadi göster kendini. Derken ve Sude ölüyor. Evet. Şu anda durum eşit.
Nasıl öldün kız?
Evet Kadiye gönder bakalım oradan
Tuğba git canım.
yumruğuna güvenen birisini. Aha vallahi bizimki hasar aldı. Yapma yapma Arjantin formalı derken Tubiş'i de alıyor.
Ay ula.
Ve evet şu anda avantaj bizde. Kadriye durumun sıkışmaya başladı.
Ula Tuğbiş'imi yediler ya.
Gönder.
Duygu git canım. Sen kaldın elimde. <laughs> Duygu.
Kadriye sesin soluğun kesildi. Hadi gönder bakayım.
Duygu git canım.
Evet izliyoruz. Yumruklar yine havada kuşu derken ve İlhan da gidiyor.
Helal kız Duygu. Helal kız Duygu. Kimi öldürdün bakayım? Ula İlhan gitti.
Maalesef şu anda durum eşitlendi.
<laughs>
Bayanlar durumu eşitledi. Evet.
Özge. Sen de canım.
Artık ikinizden birisi gitsin. Hangisi giderse fark etmez.
Özge git canım.
Bakalım bu roundu almamız lazım derken Özge Taha'ya tek attı.
Taha karşı koyamadı. <laughs>
Vallahi bir tek ben kaldım, sen kaldın Arjantinli. Göster kendini. Erkeklerin gücü adına. Ben zaten yumrukta kötüyüm.
Du- Duygu git canım. En son Duygu mu gitmişti Özge mi? Ha Duygu sen git canım.
Hadi bakalım. Beni yalnız bırakmayın. Bunu alman lazım. Tek ümidim sensin.
Hii, ulan.
Helal be.
Bir dakika.
Çok iyi, çok iyi, tamam.
Özge sen kaldın kızım.
Canın az mı? Canın az mı? Canın az mı?
Özge'nin de az. Git Özge seni çağırıyor.
Hadi bakalım.
<laughs>
Evet. Durum bana kalırsa derken evet yine bize kaldı iş. Biz de yumrukta pek iyi değiliz ama yine de göstereceğiz kendimizi. Gel bakalım.
Önce ben mi yumruklaşsam?
Yok, Özge gelsin.
Tamam. Hadi be sen, ula ben seni niye tutuyorum ki? Ben kızları tutmam lazım. Aha. Ulan.
Ya abi denk getiremedim.
<laughs>
Kırmızı noktaya çok bastım. Evet, böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik. Kızlar ve erkekler, yani Kadriye'nin takımıyla benim takımım böyle berabere kaldı bir bir. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın ee, ve videolara like atmayı unutmayın. Ee, ayrıca siz de bu tarz videolarda katılabilmek için açıklamalarda bulunan Discord adresimizin linkini tıklayarak Discord'umuza gelebilirsiniz. Elmas harcama videoların arasına böyle et, e, eğlence videoları e, ve dereceli maç videoları da atarak daha sık sık sizin karşınızda olmaya çalışacağım. Kendinize çok iyi bakın. Seviliyorsunuz. Bir sonraki videolarda görüşürüz.
Savaşa katıl. Efsane ol.